İstanbul, Kuzey Anadolu fay hattının tam üzerinde. Yüzyıllardır sanki nefesini tutmuş o büyük sarsıntıyı bekliyor. Şimdi gelin bu kadim şehrin kaderini değiştiren iki büyük depreme odaklanalım ve bu sarsıntıların aslında birbirinden ne kadar ama ne kadar farklı dünyalar yarattığını birlikte görelim.
Ama durun, bu sadece bir jeoloji dersi olmayacak. Hani fay hattı şuradan geçiyor falan demeyeceğiz. Hayır hayır. Bu bir şehrin kimliğinin, kültürünün ve en önemlisi bilgiyle olan ilişkisinin nasıl kökünden sarsıldığının hikayesi. Çünkü anlıyoruz ki İstanbul'un altından geçen o fiziksel fay hattı var ya, aslında toplumun kendi içindeki görünmez fay hatlarını da çatır çatır ortaya çıkarıyor.
Evet, işte hikayemizin tam kalbine iniyoruz şimdi. Karşımızda aralarında neredeyse dört yüz yıl olan iki büyük felaket var. Şehir aynı şehir, İstanbul. Ama çağlar farklı, gerçeklikler bambaşka.
Sadece şu isimlere bir baksanıza. İnanılmaz değil mi? bin beş yüz dokuzdaki felakete ne denmiş? Küçük Kıyamet. Yani ilahi bir gönderme var, kıyamet gününün bir provası adeta. Peki bin sekiz yüz doksan dörde ne denmiş? Büyük Sarsıntı. Çok daha dünyevi, çok daha fiziksel bir isim. İşte bu basit bir kelime oyunu falan değil. Bu koskoca bir zihniyet devriminin ta kendisi.
Şimdi düşünün, insan olarak en temel dürtülerimizden biri nedir? Kaosun ortasında bir anlam aramak, değil mi? Bu neden oldu diye sormak. Peki bu iki devasa sarsıntı kendi dönemlerinin insanları için ne anlama geliyordu? İşte şimdi hikayemiz tam da bu noktada, o anlam arayışında derinleşiyor.
bin beş yüz dokuz yılındayız. O dünyada deprem bizim anladığımız gibi tektonik bir olay filan değil, hayır. O doğrudan doğruya Tanrı'dan gelen bir mesaj, bir uyarı. Yöneticiler de halk da bu sarsıntıyı Kur'an'daki Zelzele suresine bağlıyor, ona küçük kıyamet diyor. Yani büyük kıyametin bir fragmanı gibi. Açıklama net, tartışmaya kapalı ve dönemin inanç sistemiyle tık diye oturuyor.
Hadi şimdi zamanda şöyle bir ileri atlayalım. Yıl bin sekiz yüz doksan dört. Manzara geceyle gündüz kadar farklı. Artık tek bir ilahi açıklama falan yok ortada. Evet, insanlar yine Allah'a sığınıyor ama bir yandan da hummalı bir şekilde somut bir sorumlu arıyorlar. Kimdi suçlu? Marmara'da sondaj yapan o yabancı gemi mi? Yoksa güneş lekelerine bakıp kehanetlerde bulunan bu deprem kahini Mösyö Novak mı haklıydı? Görüyorsunuz, o saf anlam arayışı gitmiş, yerine adeta bir cadı avı gelmişti.
Ve işte tam da burada hikayemizin en kritik noktasına geliyoruz. Günümüzü bile o kadar derinden etkileyen bir şeyin köklerine iniyoruz ki, neyden mi bahsediyorum? Modern infodeminin, yani bilgi salgınının doğuşundan ve tabii ki o hiç bitmeyen anlatıyı kontrol etme savaşının başlangıcından.
Düşünün, bin beş yüz dokuz yılında ne gazete var ne telgraf, hiçbir şey yok. Bilgiyi, yani gerçeği kim şekillendiriyor? Devlet ve din. Padişah ne derse hakikat oydu. Anlatı tekti, merkezden geliyordu ve kimse de acaba diye sormuyordu.
Ama bin sekiz yüz doksan dörde geldiğimizde her şey tepetaklak olmuştu, telgraf diye bir icat çıkmış, bilgi akışını inanılmaz hızlandırmıştı. Devletin o demir yumruğu artık eskisi kadar sıkı tutamıyordu. Ve sonuç? Artık ortada tek bir hakikat yoktu. Birbiriyle kıyasıya savaşan bir sürü farklı gerçek vardı.
Bunu bir hayal etsenize. Telgraf hatları vızır vızır çalışıyor. İstanbul'daki yıkımın haberi saniyeler içinde kendini Londra'da, Paris'te, New York'ta buluyor. Ve dünyanın dört bir yanındaki gazeteler ne yapıyor? Kapalı çarşıdaki o korkunç paniği, yıkılan minareleri, can kayıplarını zerre sansürlemeden tüm çıplaklığıyla manşetlere taşıyor. Bütün dünya İstanbul'u izliyordu.
İşte tam bu sırada o inanılmaz tezat ortaya çıkıyor. Bütün dünya yıkımın her detayını konuşurken sarayda Sultan ikinci. Abdülhamit ne yapıyordu? İmparatorluğun sınırları içinde bambaşka bir gerçeklik yaratmaya çalışıyordu. Bilgi akışını demir bir yumrukla kontrol altına almaya çabalıyordu.
Bakın bu tablo bin sekiz yüz doksan dörtteki o bilgi savaşını o kadar net gösteriyor ki bir tarafta ne var? Osmanlı basını. Manşetler ne diyor? Padişahımız çok merhametlidir, her şey kontrol altındadır. Sürekli bağış listeleri yayınlanıyor. Diğer tarafta kim var? Yabancı basın. Onlar ne diyor? Kapalı çarşıda kaos var, ölü sayısı çok yüksek. Ve tam ortada kim duruyor? Devlet. Halkı paniğe sevk etmeyin diyerek yabancı gazeteleri yasaklayan, yerel gazeteleri kapatan o acımasız sansür mekanizması.
Peki bu kontrol mekanizması nasıl işliyordu? Yöntemler size de çok tanıdık gelecek bakın. Mesela İkdam gazetesi. Padişahla ilgili bir haberde yanlışlıkla bir dizgi hatası yapıyor. Cümlenin başına mösyö kelimesi ekleniyor. Sonuç, gazete anında kapatılıyor. Propaganda deseniz gırla gidiyor. Gazeteler devletin ne kadar yardımsever olduğunu göstermek için bağışçı listeleriyle dolduruluyor. Ama belki de en çarpıcısı otosansür. Yani dönemin en aydın dergilerinden Servet-i Fünun, şehirde taş üstünde taş kalmamışken Boğaz'da yapılan keyifli gezileri falan yazıyor. Hatta iş jurnalciliğe kadar varıyor, gazeteciler birbirlerini saraya ispiyonluyor. Yani tam bir kaos, tam bir bilgi anarşisi.
Peki enkaz kalktıktan sonra ne oldu? Şehir bu iki farklı çağda küllerinden nasıl yeniden doğdu? İşte o zihniyet farkı var ya, kendini en çok yeniden inşa sürecinde belli ediyor. bin beş yüz dokuzda çözüm çok netti. Devletin o mutlak gücünü yansıtıyordu. Padişah tek bir ferman çıkarıyor ve Anadolu'dan, Rumeli'den tam altmış altı bin işçi, usta, ne varsa toplanıp İstanbul'a getiriliyor, şehri yeniden ayağa kaldırmak için. Yani bu bildiğiniz devasa bir zorunlu iç seferberlik.
bin sekiz yüz doksan dörde geldiğimizde ise bambaşka bir manzarayla karşılaşıyoruz. Evet, imparatorluk içinden yardımlar var ama bir de ne görüyoruz? Belki de tarihin ilk küresel yardım kampanyalarından biri. Sadece İngiltere'deki halk kendi arasında dört virgül iki yüz otuz sterlin topluyor. Bu o günün parasıyla devasa bir rakam. Yani ne olmuştu? Yardım artık sınırları aşmış, küreselleşmişti.
İşte bu karşılaştırma iki dönem arasındaki o devrimsel farkı gözler önüne seriyor. Bir yanda ne var? bin beş yüz dokuz. Padişah ferman yayınlıyor, özel bir deprem vergisi topluyor ve hatta Türkiye'nin ilk yapı yönetmeliği sayılabilecek bir kararla ahşap binaları zorunlu kılıyor. Diğer yanda ne var? bin sekiz yüz doksan dört. Artık işi komiteler devralıyor, yardımlar daha organize ve en önemlisi devlet ilk defa depremi bilimsel olarak anlamak için sismograf satın alıyor. Yani mesele artık sadece ilahi bir ceza değil, aynı zamanda incelenmesi gereken bir doğa olayı.
Ama tüm bu modernleşmeye, bilime yönelişe rağmen bazı şeyler var ki çok derinde hiç değişmemişti. İngiliz basınına yansıyan şu anekdot var ya, bence her şeyi anlatıyor. Bina sallanıyor, Hristiyanlar can havliyle dışarı kaçıyor, onları gören yaşlı bir Türkse çalışmaya devam ederken şöyle diyor: "Şu gavurlara bakın, Tanrı'dan kaçabileceklerini sanıyorlar." Düşünebiliyor musunuz? Bu tek bir cümle bile o modernleşen bin sekiz yüz doksan dört dünyasında kadercilik anlayışının ne kadar ama ne kadar köklü olduğunu tokat gibi yüzümüze çarpıyor.
Peki, tamam. Bütün bu tarihsel yolculuk bugün bize ne söylüyor? Geçmişin bu acı dersleriyle günümüzün bu karmaşık dünyası arasında nasıl bir bağlantı kurabiliriz?
Şimdi okuyacağım şu alıntı gerçekten insanın tüylerini diken diken ediyor. bin sekiz yüz doksan dört yılında bir İngiliz gazeteci şöyle yazmış. İnsanlar bu şiddetli sarsıntılar arasında genellikle yaklaşık bir asır geçtiği ve bir sonrakinin bizi ilgilendirmeyeceği öğretisiyle kendilerini teselli ederek evlerine dönüyorlar. Tanıdık geldi mi? Sanki bugünkü bir gazete haberinden alınmış gibi değil mi? İşte bu inanılmaz tarihsel unutkanlık bizi son ve en can alıcı sorumuza getiriyor.
Çünkü düşününce bin sekiz yüz doksan dördün o sansürü, komplo teorileri, propaganda savaşları bugünün sosyal medya çağında yaşadıklarımızın adeta bir provası gibiydi. Evet, teknoloji inanılmaz değişti ama insanın korkuları, zaafları, gerçeği bükme arzusu pek de değişmedi galiba. O yüzden sormak lazım. Son büyük sarsıntının üzerinden bir asırdan fazla zaman geçti. Anlık bilgi ve dezenformasyon çağımızda biz bir sonrakine gerçekten daha hazır mıyız? Yoksa bir sonraki büyük sarsıntıda bin sekiz yüz doksan dörtteki o kelimeler savaşının aynısını sadece çok daha gürültülü bir versiyonu yaşamaya mahkum muyuz? Bu soru sanırım hepimizin üzerine uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.